Arkadaşlar selam. Yeni bir kasa açma videosuna hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar neredeyiz? Keydrop'tayız. Eğer siz de bakiye yüklemek istiyorsanız buraya arkadaşlar Dexon yazarsanız sizlere ne veriyor arkadaşlar? Bedava arkadaşlar 0.5 dolar, ayrıyeten %20 bonus veriyor. Bedava paranızı ve %20 bonusunuzu almayı unutmayın arkadaşlar. Biz bugün ne yapacağız? Deli gibi katlayacağız. Bize ne lazım? Bize para lazım arkadaşlar. Joker moda geldim arkadaşlar. Şu kasa çok iyi olmuş abi ya. Valla 8 tane bundan, bir tane de bundan koydum arkadaşlar. Şöyle bir kasa savaşı açıyorum. Klasik modda arkadaşlar. Bu sefer çok para vermeyeceğim. 4000 dolar veriyorum arkadaşlar. Hadi 1 vs 1 ya. 1 vs 1 şansımızı deneyeceğiz. Bakalım arkadaşlar buradan ne kadar katlayacağız. 2 vs 2 olsaydı daha iyi olabilirdi. Ama 1 vs 1 şansımızı buradan deneyeceğiz baba. Baba buradan güzel katlarsak vallahi çok iyi olur. Karşıya bir tane Ruby Skeleton verdi. Sıkıntı yok. Bize de Karambit Ruby gelmedi. Abi bu kasa 3 vs 3'te çok iyi de 1 vs 1'de değilmiş ya. Abi 1 vs 1'de değil ya. Karambit Ruby'ler mi, Dragon Lore'lar mı dersin? Baya güzel itemler geliyor. Ama karşıya geliyor ya. Baya gerideyiz arkadaşlar. 25.000'e 7.000. Son iki tane kasa var. Buradan Ruby alamazsak yandık. Ve Ruby'mizi de alamadık. Buradan alırsak belki bir Ruby. Bir ihtimal daha var. O da ölmek mi dersin? Burayı kaybettik abi. Ya 1 vs 1 açmayacaktık. 4000 lirada gerçekten güzel bir rakam. Keşke kaybetmeseydik abi. 4000 lirayı kaybetmek kötü oldu bizim için. O yüzden ne yapacağız arkadaşlar? Katlayacağız. Tekrardan katlayacağız abi. Tekrardan kasa savaşına giriyorum abi. Create Case Battle dedim. Abi şuraya yine aynı kasadan bak. 8 tane bundan, bir tane de bundan. Ama Joker moda eklememişiz. Bu 0 yapalım. Joker moda ekledim. Şuradan 8 tane dedim. Şundan da bir tane ekledim. 24.000 dolar verip arkadaşlar klasik modda 3 vs 3 Borrow modda şansımı deneyeceğim. Abi bir şey yapalım mı? Gelin bir şey yapalım ya. 10.000 dolar veriyorum. Abi 10.000 dolar verdim. Bir öncekini kaybettim zaten. O birazcık vergi oldu. 4.000 dolar. Oradan bir kaybımız var. Buradan da kaybımız olmasın. Buradan kazancımız olsun abi. Ananı satayım. Dragon Lore'la başladı. Sıkıntı yok abi. Bu kasa sürekli Dragon Lore atıyor. Ov aldık. Okey. Ama adam safir aldı ya. Şu an 10.000 dolar gerideyiz. Ananı satayım bak. Bu çok kötü oldu. 18 aldı. Oğlum Anon ne yapıyorsun lan? Anon ananı söverim bak, adam ol. Abi 5. kasa. Son 4 tane bu kasadan var. Bir tane safir, bir tane Dragon Lore. Güzel. Arada yine bir 10.000 15.000 dolar fark var. Ruby, safir güzel. Safir aldık bir tane daha. Arada 4000 fark var. Dragon Lore süpersin. Devam. Burayı almamız lazım arkadaşlar. Skin Changer'da baya güzel itemler var. Bu itemleri toplayacağız. Anana söverim. İyi, güzel. 2000 dolar fark var.
Adamsın. Adamsın. Aldık ya burayı. Aldık. Baba güzelsin. Baba güzelsin bak. 19.000 aldık. 10.000 verip 9.000 aldık. Güzel arkadaşlar. Bu kasa baya güzel. Baya hoşuma gidiyor arkadaşlar. Ben bugün arkadaşlar bir de sizin için şöyle bir bakmak istiyorum arkadaşlar. Case Battle'a girdim yine. Create Battle dedim. Abi bugün ne yapalım biliyor musunuz? Şöyle gelin sizin için şu 648'i bir deneyelim mi? 10 tane koydum, 6000 dolar. Sizin için deneyelim. Yani sizin içinden kastım arkadaşlar, mesela 1600-2000 dolar yükledin ya da 1000 dolar yükledin. %20 bonus aldın ya da 1500 yükledin. %20 bonusunla arkadaşlar Dexon koduyla bir şansını denemek istedin. Bakalım ne kadar alacaksın. 10 tane kasa arkadaşlar. Devam bakalım. Anon var mı? Anon'u yok arkadaşlar. Keşke Anon'u yanımıza alsaydık ya. Aslında böyle bakıp hangi bot güzel çıkartıyorsa onu yanına alacaksın. Böyle büyük bir kasa savaşı yapacaksın. Kasayı deniyorum arkadaşlar. Kasa güzel mi? 600 dolarlık bir kasa. İçinden lore atıyor. Güzel. Bakacağım arkadaşlar. Abi bir tane daha lore attı. Okey, devam. Ama sadece lore varsa arkadaşlar bu kasa çok da mantıklı değil ya. Bunu aşağıma 400 daha fazla veririm. 1000 dolarlı açarım. Hani katlama şansım daha yüksek orada. Orada da ne veriyordu? Orada da bayağı item veriyordu yani. Buradaki itemlere göre bence çok da mantıklı değil ya bu kasa. Ya kasalara bakacağız arkadaşlar. Ama diğer kasa abi çok mantıklı yani. Hele o diğer kasa çok çok mantıklı yani. İnanılmaz güzel katlatıyor. Şu an bir tık geriye düştük 400 dolarla. Bunu da alalım ya. Vallahi alalım bunu da. Güzel bir tane aldık. Öndeyiz arkadaşlar. Koruyalım öndeliğimizi. Kaybettik galiba. Neyse, sıkıntı yok arkadaşlar. Bu vergi olsun siteye. Bir sonraki videoda hani daha yüksek açıp daha güzel katlarız. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.